Hepinize merhaba arkadaşlar. 2 ay geçici imei kaydı servisimiz aktif edilmişti bir hafta önce. 4 ay, 6 ay ve 8 ay olmak üzere diğer servislerimiz de aktif edilmiştir. Nasıl satın alabileceğinizi tekrar bir videoya çekmek istedim. Ya da bilgisi olmayanların haberi olsun diye YouTube'a ekliyorum bu videoyu. Servisler kısmından göstereyim ilk önce. Gördüğünüz gibi 2, 4, 6 ve 8 ay olmak üzere fiyatlandırmalar da şu şekilde. Biraz indirim de ekledik aylar uzadıkça. Buna göre satın alabilirsiniz. Şimdi üye ol dedikten sonra burada mail adresi yazalım bir tane. Hemen bir tane rastgele e-mail yazdım. Arkadaşlar isim soy isimde Türkçe karakter kullanmayın. Site kabul etmiyor, bilginiz olsun. Hemen şifre de oluşturayım bir tane hızlı bir şekilde görmüş olun. Kayıt ol diyorum. Gördüğünüz gibi hemen menü geldi arkadaşlar. Daha sonra buradan para ekleyin kısmına geliyorsunuz. Buradaki herhangi bir ödeme seçeneğinden eklemek istediğiniz bakiyeyi yüklüyorsunuz. Destek iletişim kısmından, ödemeler kısmından hangi bankaya yaptıysanız burada bildirimde bulunun. Ya da WhatsApp üzerinden doğrudan bizimle iletişime geçip bakiye işlemi yapabilirsiniz. Daha sonra bakiyeniz yüklendikten sonra yeni sipariş ver kısmından pasaport kaydı, süre uzatma, imei kaydı seçeneğinden buradan istediğiniz seçeneği seçip IMEI'sini giriyorsunuz cihazın. Sonra sipariş ver diyorsunuz. Sipariş ver dedikten sonra 10 dakika içerisinde işleme alınıyor cihazınız. Arkadaşlar şöyle sipariş verirken eSIM IMEI'si vermekten kaçının. O bizi de uğraştırır, sizi de uğraştırır. iPhone cihazları için konuşuyorum. Genelde fiziksel sim daha güzel, daha güzel derken daha sorunsuz açılıyor. Eğer cihazda eSIM varsa fiziksel SIM'i takıp eSIM'i kaldırmanız gerekiyor. Yoksa fiziksel SIM'in sinyali gelmez. eSIM'i kaldırın. Ondan sonra fiziksel SIM'i takın. Fiziksel SIM'i kaldırmayı bilmiyorsanız ağ ayarlarından komple ağ ayarlarını sıfırlayın.
O da olmazsa cihazı komple sıfırlayın. eSIM silinmiş olsun. Bu şekilde kesin bir şekilde sinyal gelir. Sinyal yaklaşık 24 saat içerisinde geliyor ama olabilecek gecikmelere karşı biz 48 saat yazıyoruz ama bugüne kadar hiç 48 saat içinde açıldığı olmadı. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa WhatsApp destek hattından ya da destek iletişim kısmından bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler dilerim. Başka da bir şey yok.